İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar yirmi beş Nisan iki bin yirmi dört tarihinde on dört otuz sekizde Kamu Aydınlatma Platformu'na Ensari Darı Gıda Sanayi ve Ticaret A Ş'den özel durum açıklaması geldi arkadaşlar. Kabus bitti, hisse tavana gitti gibi bir durum söz konusu arkadaşlar. Baktığımız zaman ortak pay satış işleminin tamamlanması hakkında. Ortak dedi arkadaşlar, şirketin neredeyse patronu, da söyleyelim, hemen açıklamasını yapacağız. Şimdi arkadaşlar yirmi üç Şubat'ta yaklaşık seksen yedi milyonun üzerinde seksen yedi milyon altı yüz bin adet hissesi olan şirket bugün itibariyle yirmi beş Nisan'da arkadaşlar altmış bir milyon üç yüz bin lot civarına düştü. Bu da yaklaşık yirmi bir milyon civarında bir satış arkadaşlar. Adam sattı sattı durdu. Kimdi? Muhammed Nuri Ensari arkadaşlar. Bir önceki videomuzda da zaten bugün bile bir milyon altı yüz bin adet sattığını söylemişti. Haber okuyalım. Şirketimizin hakim ortağı Muhammed Nuri Ensari, sahibi olduğu şirketimiz payları hakkında Sermaye Piyasası Kurulu'nun yirmi üç Mayıs iki bin yirmi üç tarihli onaylanmış pay satış bilgi formu çerçevesinde yapmış olduğu pay satış işleminin tamamlanmış olduğu bilgisini kamuoyuna açıklamak üzere şirketimize iletmiştir diyor arkadaşlar. Hayırlısı bakalım, Allah gönlüne göre versin diyelim arkadaşlar, elinde hisse olanların. Ve dediğim gibi bugün tavan yaptım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.